Bu parça benden Sefer kardeşime gelsin. Gözü yolda beni bekler. Her gün ağlar acı çeker. Gözü yolda beni bekler. Her gün ağlar acı çeker. Mapushaneden bir mektup bekler. Çilesi bitmez garip anamın. Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, okşayayım tenini. Kara toprak almadan, kara toprak sarmadan son kez göreydim seni. Benden başka seven yok. Bir yudum su veren yok. Benden başka seven yok. Bir yudum su veren yok. Ölse garip anam bir köşede, Allah için soran yok. Bu kadar.